Hocam geçen sene Kayseri'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu ilk kez şampiyon oldunuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç. sıfır sıfır bitti değil mi Kayseri'de maç?
Evet, ilk maç.
O gün de uçakta karşılaştım seninle diyelim. Dedim ki doksan dokuz puan alacak bir takım var desem inanır mısın?
Yani inanmam tabii ki.
Evet.
yüz iki aldı zaten.
Ha?
Hayır.
yüz iki aldı zaten.
Şimdi Fenerbahçe'de az iş yapmadı.
Evet.
Fenerbahçe doksan dokuz.
Hakikaten e,
Ben hep ben hep her yerde onu söylüyorum. Mesela Fenerbahçe'nin, İsmail Hoca'nın yani doksan dokuz puan çok büyük bir başarıydı. Yani İsmail Hoca'nın çok büyük bir başarısı doksan dokuz puan.
evet. Yani inanamazsın. Ben mesela dalga mı geçiyorsun derim mesela cevap olarak. doksan dokuzluk ama siz de yüz iki yaptınız.
Yani biri şimdi orada ikinci olan sanki başarısız gibi oluyor ama iki taraf da başarılı aslında baktığında.
E şu anda da sanki mesela iki yılda baktım.
Yine öyle gidiyor.
Bir çıkartalım mı?
kırk dokuz lig maçın
Ya bir sene önceye de baktığınızda yine aşağı
Abi
aynen onu çıkarmış ben kırk.
yukarı son maça kadar gitti.
çıkarttık onu hocam. O yani bir matematik olarak te-, olumlu anlamda felaket bir şey yapmışsınız.
Yani
Arkadaşlar bir göstersinler.
Fenerbahçe şey Galatasaray kırk dokuz maçta on dört puan kaybetmişsiniz.
Hocam sek-, lig,
kırk dokuz lig maçında son iki,
Evet.
ben geldiğinizden beri lig maçlarına baktık.
bir buçuk yılda. Sen iki buçuk yıl hala.
Arkadaşlarımız onu hazırladılar. Geldiğinizden beri lig maçlarındaki tablo hocam seksen beş lig maçına çıkıyorsunuz ve iki yüz bir puan alıyorsunuz. seksen beş lig, işte bu hocam.
Bizim yani en, en, en kötü periyodumuz ilk senenin işte ilk sekiz dokuz haftasıdır.
Sineciğim,
Ben özellikle son bir buçuk yıla baktığım için çok tuhaf.
Yani oradan sonrası zaten on dört galibiyet var, on galibiyet var, on yedi galibiyet var.
hocam şu nasıl bir şeydir? seksen beş, seksen beş maç, yetmiş bir galibiyet, sekiz beraberlik, altı yenilgi, iki yüz yedi gol, altmış dört gol yemişsiniz.
Evet.
seksen beş maçın hepsini kazansın iki yüz elli beş, iki yüz birini almışım bugün itibariyle. Bugün.
Evet, çok büyük bir şey yani.
Çok büyük bir şey bu.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe'ye de baktım.
Fenerbahçe'de benzer bir şey.
Evet.
Fenerbahçe'de toplamda geçen sene işte yani kırk dokuz maç bugüne kadar Fenerbahçe'nin kaybettiği puan yirmi iki, sizin on dört.
Bir sene önce de sanki seksen sekiz seksen diye hatırlıyorum.
Daha önceki yıl mı?
Bir sene önce de sekiz puanla bitti. seksen sekiz seksen diye hatırlıyorum.
Evet, beş puandı sizin statta maç üç sıfır kazandılar.
Evet.
sekize çıktı. Son hafta zaten baydı iki takım o malum durumdan dolayı.
Evet.
Ama geçen sene bir sezon başında Avusturya'dasınız diyelim veya İsmail Hoca da bence doksanlar doksan dokuzlar. Ama ben bu yılki tabloya da baktım.
Yani
Yine şampiyonluk için doksanın altı yetmez Galatasaray'a.
işte tabii iki maç azaldı geçen seneye göre.
Ona rağmen ona rağmen yine e, çok farklı bir sezon olmaz gibi geliyor bana.
Evet. Yani şöyle, ben hep onu söylüyorum.
doksan dokuz olmasa da
Yani işte eskiden böyle işte senede böyle beş mağlubiyet, altı, yedi mağlubiyet, sekiz mağlubiyet alıp şampiyon oluyordun.
evet evet tabii tabii.
Yani şimdi gerçekten her maç inanılmaz önemli, inanılmaz değerli.
Evet. Sebep sebep büyük takımlarımızın kadro kalitesi yükselirken Anadolu kulüplerinde zayıflama oldu mu?
Evet.
Hocam net sorumuz bu.
Ya oldu kesinlikle. Yani onu uygulamaya çalışan, yani bozmaya çalışan tabii takımlar var ama e, bence bir de şey de oldu şimdi. Bu üçüncü sene Eskiden böyle hani maça çıktığınızda hadi bu maç daha böyle oynayalım nasıl olsa kazanırız falan şeyi vardı. Şimdi artık yani Galatasaray içinde, Fenerbahçe içinde, Beşiktaş içinde, Trabzonspor da aynı şekilde. Yani her maçı kesin kazanmamız gerekiyor. Yani ben şimdi maça çıkarken yani kesin kazanmam gerekiyor.
Evet.
Yani bu maç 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 gidiyoruz ve o da bence şeyimizi hani kazanma sayılarını yukarı çekiyor.
Yani maç maç gidiyorsunuz o zaman. Burada tabii Türk futbolunun tarihine baktığımız zaman böyle dört yıl üst üste şampiyon olan iki tane kulübümüz var. Değil mi? Biri Galatasaray, biri Beşiktaş mı? Biri Galatasaray.
Yok, sadece Galatasaray.
Beşiktaş üç, sadece Galatasaray.
Beş sene üst üste olan yok. Şimdi normalde bir enerji düşüşü olur, motivasyon düşüklüğü olur yani.
üç, üç, üç sene var en fazla.
Ee, Galatasaray'da da olur. Galatasaray seksen üç puanla geri zamanda şampiyon oldu. Bir sene sonra elli puanla bitirdi aynı kadroyla.
Evet.
Enerji düşüklüğü olur. Ve Fenerbahçe'de final oynuyor sürekli. Galatasaray'da yani doymuşluk yok yani. Orada önemli.
Yok. Bir sezon başı bizim böyle şey daha zor başlıyor. Yani bu sene özellikle milli oyuncular çok şey geldi. Çok yani bütün dünyadaki milli oyuncular yorgun geldi aslında. Bir o bizim sezon başı başlangıcımız e, çok iyi olmuyor ama daha yükselerek gidiyoruz. O da önemli bir şey aslında. Yani, e, yani sezon başı çok iyi başlayıp daha sonra düşüşe geçip işte sakatlığı, farklı şeyleri olabilir. Bizim daha böyle yükselerek gidiyor performans.